Merhaba arkadaşlar, bugün bir videoda beraberiz. Yanımda Hakan ve Batu var. Tekrar. Ya Batu Batu'nun geçen e, videoda e, neti gitmişti. Bunu biliyorsunuz. Ben de Diamond Kılıç'ı ölmüştüm zaten. Neyse. Oyun başlıyor. Ne?
O videoyu koyacak.
Koyarım ya muhtemelen.
Hiç şaşırdım. Ama çok kaldım.
Kuyuya girin, kuyuya kuyuya kuyuya. Kuyuya girin, kuyuya.
Al işte.
Lağım var ya, lağım. Gelin işte lağıma.
Yok oraya gitme. Adam geliyor arkamdan.
Benim mi? Yok, Hakan'ın. Ama bu sefer hiç mi epik değil ya. Bu sefer de hiç epik değilmiş lan. Haymık.
Neredesin?
Oğlum oradan diamond çıkarsa var ya çok gülerim ha.
Hangarın oralara gidin. Aa, birinin tahta kılıç, tahta balta var.
Bana ver ver ver.
Gelin, herifler var oha.
Zaten ben ne zaman bir chest açsam diamond çıkmaz. Ne zaman diamond çıksa başka diamond çıkmaz.
Gel gel buraya gel. Bir sürü herif buldum.
Siz neredesiniz?
Hangardayım, bekleyebilen bir sürü adam.
Aa,
Adam
salak ya. Abi ortada adam var ya. Nasıl geleyim?
Herkesin ben ortaya geliyorum.
Siz öl ölmediniz mi? Siz neredesiniz şu anda?
Hangardayız.
Aa adam yok lan. Adam şey. E, A F K.
Dur bir dakika, puanını ben alacağım.
Hayır ben alacağım.
Al işte al. Al. Ben aldım.
Ya of! Kaç puan? Of ya. Batu ben mic kapadım. Adam! Ay ha, Hakan'mış. Allah! Nasıl olsun? Nerede? Aynen gördüm. Hmm, şurada. Aynen ben adamı gördüm galiba. Hayır görmemişim. Aynen gördüm adamları. Yürü yürü. K S Show. Bye bye.
Ya bana
Hop ben aldım her şeyi. Iron chest plate'i bana atsana Hakan ne olur. Ha sağ olasın. Adamın dibisin Hakan.
Ya bana biraz armor at.
A Diamond'ı olan bana verebilir mi? Size armor atayım ben. Iron'la da şey atayım. Golden Apple'ı bana tekrar atar mısınız? Kime geldiyse. Da bir dakika, Diamond'da olan var mı? Tamam al, iki tane var zaten. Al sen şunu. Tamam seninki de iron. Benim yanımda bebeler var. Bu arada üç iron var. Kılıç yapacağım. Tamam. Sen git ortaya. Ben de bir şey alacağım şuradan. Bir dakika, ne taraftaydı o ev? Adam! Hakan mı o? A, e, evet evet Hakan'mış, tamam. Hakan da beni sürekli korkutuyor ya, var ya. Birden bir geliyor. dört iron demek istedi herhalde Hakan. Bende de bir iron var. Allah. Allahu Ekber.
Benim de bir tane iron var.
Bu evde, bu eve girmek işte zor ya. Uf.
Gel ortaya.
Burada şalter falan olması lazım. Ama işte onun da yerin. O da zor bulunuyor. Aa burada. Yok la, burada değilmiş. Ne bok yiyoruz buradan? Ah, salak gibi böyle takılıyoruz herhalde.
Gel gel ortaya gidelim.
Adamlar tuzak yapmaya çalışmışlar. Yarrağımın ucunu yapmışlar. Bana ver, bana ver, bana ver. Ben full iron'ım.
Aa dört tane iki tane.
Tamam, diamond'ı bana ver bir tanesini.
Gel chestplate var mı herhangi birinizde? Nerede buldum ben?
O iki golden apple.
Tamam, bir diamond'ı bana ver ortadaysan.
Hayır, o burada, gel gel yanımızda.
Ha.
Bekle Batu sana kapalı mı ki?
Tamam. Diamond'ı bana versene Hakan. Iron, tamam ben alayım. Okey, tamam. Tamam okey. Hadi yürüyün.
Ya ben ay
Alarm, alarm. Baby alarm. Ha, duyuyorsunuz zaten. Ben de hemen diamond kılıcımı yapayım. Hop hop. Tamam şunu bir al. Heh. Güzel, hop. Hop hop hop. Hop hop hop, şunu da şuraya. Nereye? Allah. Tamam. Batu kanka yemek varsa atsana bana.
Valla bende de hiçbir şey yok.
Hmm, tamam. Kaç kaç can gitti?
Bayağı.
Çünkü benim canım eksik.
Ha pardon.
Sana yemeğe gidiyorum.
<laughs> Al al hadi yemek atayım sana, gerek yok. Bir dakika dur. Chest'lere bak Allah aşkına. Ha, yemek oh. Oley yemek. Oley yemek. Iron kafalık var şunda, al. Tamam zaten sana bıraktım ben. Aa ok buldum chest'te. Al. Al iron da vereyim, çakmak da vereyim, şunu da vereyim. Al hepsini. Ee, şöyle tam bir şey değil kanka. İkinci iron kafalı, ikinci iron'ını mı da mı yapacaksın? Hakan.
Hayır. Ver.
Bir dakika arkadaşlar, arka plan sesinden dolayı özür dilerim. Böyle de sonlandırıldı. Hah, bekleyin. Bekliyoruz kanka. Hı.
Bak iki tane ayrımla ne yaptım bak. Elime bak.
Bakıyorum. Ya. <laughs> Çok akıllısın Batu.
Bir tane.
Gel şuradaki chestlere gidelim, gel gel.
Dur. Bir dakika F üç A yapacağım. F üç A. Ben bakacağım.
Nerede?
Gel gel.
Bir dakika bir dakika.
Şu apartmanda.
Bir...
Bana hack falan demeyin çünkü F üç A yok.
Ha.
Geliyor musunuz?
Ben geliyorum. Hangi apartmanda? Hangi apartmanda adamlar ya? Ben
Beni kapatmak
ben sana daha yaklaşamadım ki.
Buradayım burada.
Ha tamam tamam tamam. Nerede nerede nerede?
Şurada.
Ee, dur bakayım bir. Tamam aynen gördüm adamları. Hop şöyle F üçte kapatalım. Hakan gördün değil mi adamları? Bak şu tarafta. F üç ile bak. Yes tamam. Haydi yürü o zaman. Abi ölürsem var ya çok ağlarım ha.
Nerede? Adamları göremiyorum.
Adamlar binanın içinde.
Tek başına gitme.
Adam ikisini de mi aldı? Öleceğim, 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 öleceğim. Allah.
Ben çıkmıyor.
Golden Apple yedim. Yok ölmedim. Oh. Oh. Oh.
Hadi.
Oh.
Ayakkabı.
Adam gelmiş. Adam adam. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? İki, iki diamond daha var. Kime diamond kılıç yapayım? Alın bak yerlere bir şey atıyorum.
Ya.
Hangi salak ya kendini? <laughs> Batu öldü lan dışarıda.
Hayır.
Hayır adam gelmiş, adam gelmiş, adam gelmiş, adam gelmiş, adam gelmiş, adam gelmiş. Tam baktım icabına onun.
Diamond var.
Aynen fark ettim. Dört tane diamond, diamond ayakkabı.
Ya
Vermeyeceğim, diamond ayakkabı yapacağım. Hayır.
ya Hayır yapma.
Ya bir kere yapayım Allah aşkına. Iron kılıçla savaşırım seninle, tamam.
Yapma yapma.
Ne yapayım ama çok seviyorum var ya böyle olduğu zaman. Oley. Oley, video çıkacak.
Bir de çıktı bile. İki sadece ikimiz var.
Aa, aynen lan. İşte gördüğünüz gibi Diamond Bot. <laughs> Oley. Diamond Bot'um oldu. Diamond Bot'um oldu. Diamond Bot. Iron kılıçla savaşacağım seninle.
Abi bir dakika. Şöyle.
Yok hayır, Diamond kılıçla savaşacağım. Golden Apple'ın varsa atsana bana.
Sakın yanıma yaklaşma. Değil mi? Tamam.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Bir dakika, dur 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 dur. Dur, item boşaltıyorum.
Bana. Ha, tamam. Başla deyince başlayacağım.
Bir dakika, bir, bir şey söyleyeceğim. Ee, Golden Apple'ın var mı?
Var bak. Atıyorum.
Heh. Öyle olsun Hakan, zaten bana atma. At.
Bir, iki, üç.
iki, üç.
Canım.
Ah, bir kalple aldım seni. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videoda beraberdik. Görüşürüz. Seviyorum. Abone, abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bye bye.